Merhaba değerli izleyiciler, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler. Sıla ve Halil evleniyor mu? İkilinin düğün paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. İki muhteşem çiftimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun annesi ikilinin ilişkisini kabul etti ve onayladı. Halil İbrahim Sıla Türkoğlu'nu Emanet dizisinde tanıdı ve ikili aşk yaşamaya başladı. Halil ve Sıla Emanet dizisinde bir çift olarak rol aldılar. Tüm izleyiciler Halil ve Sıla'yı çift olarak çok sevdi. Halil ve Sıla'nın aşkı sonsuzluğa uzanan Emanet dizisinde başladı. İkilinin aşkının sonsuzluğa uzamasını ve her zaman mutlu olmasını isteyen takipçileri videomuzu beğenip yorum kısmına kalp bırakabilir. Halil ve Sıla Emanet dizisindeki gibi evliliklerini sürdürebilecek mi? İkili dünya evine girdikten sonra özel hayatlarıyla ilgili açıklamalar yapacak mı? Halil ve Sıla çiftini beğeniyor musunuz? Arkadaşlar, Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu dünya evine girdikten sonra özel hayatlarıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bizlerle düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşın. Hoşça kalın.